Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle beraber buharlı temizleyici ile deterjan kullanmadan ev temizliği nasıl yapıyoruz onu göstereceğim. Bana daha öncesinde sorular sorulmuştu. Ben bu yanımda gördüğünüz cihazın incelemesini yapmıştım. Bu videoda ürün incelemesi falan yok. O videoda bu cihazı gören arkadaşlar laminat temizliğinde, zemin temizliğinde nasıl kullanıldığını sormuşlar. Çünkü bu zemin kullanımlarında su bırakması veya bu yaptığımız alana, uyguladığımız alana zarar verme ihtimali olup olmadığını sormuşlar. Haklılar da zaten. Çünkü mobilyalarımıza falan sürmemiz gerekiyor. Mutfak dolaplarında falan kullanabilir miyiz diye sorulmuş. Aslında bu cihazı birçok yerde kullanabiliyoruz. Camda, pencerede, aynalarda, laminatta, fayansta, koltuklarda, aklımıza gelebilecek birçok yerde kullanabiliyoruz. İşte o sorulardan dolayı ben de parça parça halinde videolar çekme kararı aldım arkadaşlar. Bugünkü ilk videomda bu gördüğünüz odadaki laminat temizliğini nasıl yaptığımı göstereceğim. Burada şunu söyleyeyim. Dediğim gibi cihaz incelemesi falan yok. Herhangi bir cihazı alabilirsiniz. Almış olanlar olabilir veya cihaz alacak olanlar olabilir. Burada da tavsiyelerim şunlar olacak. Markadan bahsetmiyorum. Burada basıncına ve tank kapasitesine dikkat etmeniz gerekiyor. Eğer basıncı düşük bir cihaz alırsanız buhar performansı düşük olacağı için bu sizde çok etkili olmayabilir, faydası olmayabilir. Benim elimdeki cihaz mesela 3,5 barlık bir cihaz. Markasını söylemiyorum arkadaşlar. Markayla işimiz yok. 3,5 barlık bir cihaz. 3 bar ve üzerindeki cihazları alırsanız sıkıntı yaşamazsınız. Bunların daha üst performanslı olanları da var. Eğer onları alırsanız bu püskürtme seviyesi yüksek olduğundan tozları da yerinden çıkartması kolay oluyor ve buhar seviyesi çok iyi oluyor. Bir de benim cihazım kademeli ayarda, laminat temizliği yapacağımız için burada kademe kısmamız gerekiyor. Eğer kademe kısma olayı da yoksa orada da ne yapmamız gerekiyor? O zaten ondan da bahsedeceğim. Ve bir de tank kapasitesi. Şimdi tank kapasitesi de benimkisi 1,5 litre civarında bir su alıyor. Eğer sizin eviniz çok büyükse bu tankı yeterli olmadığı zamanlarda bir kere daha doldurmanız gerekebilir. Ama ben bu şekliyle sadece zemin temizliğinde bu cihazı bir kere doldurmayla kullanabiliyorum arkadaşlar. Şimdi şurada benim cihazımın kendine ait olmayan bir mikrofiber bezim var. Bu bez, o videoda da söylemiştim, ben kendi bezini kullanmıyorum. Bu önceki cihazımdan kalma bez ve daha kaliteli olduğu için ben bu bezi kullanacağım. Şimdi cihazımızın içerisine sadece saf su koyuyoruz arkadaşlar. Yani kireç olmayan bir su koyarsanız temizliğin gerçekten daha güzel olduğunu zaten kendinizde hissedeceksiniz. Eğer kireçli bir su koyarsanız hem makineye zarar veriyor hem temizlediğiniz alanda böyle ufak pıhtılar oluyor. Belki fark edemeyebilirsiniz ama ilerleyen zamanlarda bunu cam temizliğinde falan çok fark edebiliyorsunuz. Biz su arıtma cihazımız olduğu için arıtmalı sudan alıp içerisine koyuyoruz. O şekilde kullanıyoruz. Cihazımızın içerisinde bir detaylı temizlik yapmamıza gerek kalmıyor. Eğer siz arıtıcınız yok da normal musluk suyu kullanıyorsanız ara ara da içerisini sirkeli suyla temizlemeniz gerekiyor. Cihazın içerisine hiçbir deterjan koymuyorsunuz. Bir de bu bezlere isterseniz hani koku türünde şeylerden koyabilirsiniz. Mesela ben şimdi koku koyacağım ve daha iyi bir temizlik olmasını istiyorsanız biz beyaz sirke damlatıyoruz. Bakın ben buraya beyaz sirke de damlattım ve biraz da çam kokusu olması için çam terebenti yağından koku koyacağım. Bu şekilde evimin içerisinde bir koku sağlamış olacağım arkadaşlar. Bunu alt kısmına veya şu iç kısmına sürebilirsiniz.
Bu tür yağlar eğer siz uçucu yağ alırsanız, bu tür yağlardan kullanırsanız bu yağlarda zeminde zarar verme olmuyor. Yani bir pıhtılaşma, bir orada zeminde bir pütürlülük oluşturmuyor. Bizim yağımız uçucu. Zaten buharı gördüğü zaman uçacak. Evimize güzel bir koku sağlayacak. Hatta bazı yağların da temizleyici özelliği de var. Dezenfekte özelliği de var. Bu sebeple ben arada bir yağ ve az bir miktarda da beyaz sirke kullanarak evimizde temizlik yapıyoruz biz. Şimdi hemen temizliğimize başlayalım. Hem burada temizliği yaparken de size anlatacaklarım var. Çünkü bu laminat temizliğinde yere zarar verme ihtimali olup olmadığını soran arkadaşlarımız var. Onları da göstereceğim. Şu küçük halıyı hemen kaldıracağım. Bütün halılarımı kaldırmayacağım. Bu halı kolay kalktığı için kaldırma yapıyorum arkadaşlar. Burada sizlere yüzeysel bir hemen temizlik yapacağım. Cihazımız hazır konumda şu anda zaten. Ben daha öncesinde koymuştum. Paspasımı yerleştiriyorum. Bu arada ilk önce şunu göstereyim sizlere. Hani bunu belki ilerleyen videolarımda daha onu da anlatabilirim. Çünkü burada kapıların, camların, pencerelerin, mutfak tezgahlarının, banyoda duşakabinlerin temizliği, ben aslında kafamda geçen şey hepsini parça parça diğer videolarımda da anlatmayı düşünüyorum ama onların tabii zamanı var. Şurada peteklerimiz var. Bakın peteği ilk önce onu bir göstereyim arkadaşlar. Şu peteklerimizin arasına çok ciddi miktarda toz doluyor. Eğer siz farkındaysanız kaloriferlerimiz yandığı zaman yukarıya doğru bir hava çıkıyor. İşte bu peteklerde sıcağın yerden yukarıya doğru çıktığı bir fizik kuralları var. Hava aşağıdan girdiğinde yukarıya doğru çıkıyor ve evimizdeki bütün tozları toplayıp buradan yukarıya doğru çıkıyor arkadaşlar. Peteğin içerisine yapışıyor. Böyle olduğu zaman biz de bu peteklerimizi temizlemediğimiz zaman evimizde çocuğumuz olabilir, astım hastası olabilir, rahatsız olan insanlar olabilir. Bu tozu tekrar tekrar soluyorlar. Tozlar içerisine yapıştığı için peteklerimiz de yandığı zaman evin içerisine pis bir koku yayabiliyor. İşte bu durumlarda eğer ara ara siz buhar makinenizde temizlik yaparsanız çok iyi olur arkadaşlar. İlk başta detaylı temizliği yaparsanız, eğer rutin olarak ara ara temizlik yapıyorsanız sadece şu anda gösterdiğim temizliği yapabilirsiniz. Bakın biz peteklerimizi daha öncesinde temizliğini yaptığımız için yani içerisini açıp kendimiz temizledik. Hatta bu makineyle temizledik gene ama detaylı bir temizlik yaptıysanız ara ara tozlarını bu şekilde üfleme yöntemiyle alabilirsiniz. Biz bu şekilde iç temizliğini yapıyoruz. Alt taraftan zaten bir zaman sonra arkadaşlar eğer çok kirliyse toz aktığını da göreceksiniz. Ben laminat temizliğine başlamadan önce ilk önce bunu göstermek istedim. Bunlarda basınç yüksek olduğu için bakın cihazımıza şöyle biraz daha göstereyim. Ciddi bir derece arkadaşlar şurada kapının arkama geçer misin? Kameradan bir gözüksün. Şimdi kapıyı görüyorsunuz. Aramda yaklaşık 1,5 metrelik bir, hatta 2 metreye yakın bir mesafe var. Tetiğe bastığımda kapıya temas edecek kadar, hatta kapının arkasına dahi buhar gidebiliyor. Basıncımız çok yüksek. 3,5 barlık bir basınç var. Bunların 5 bar olan da cihazları da var arkadaşlar. Onları da alırsanız artık daha da şiddetli oluyor. Ve benim az önce söylediğim gibi tetikte bir mekanizma var. Burada ayar kısabiliyoruz. Bakın bir kademe aşağıya düşüreceğim. Bir kademe aşağıya düşürdüğüm zaman kısıtlı oluyor. Bu kadar çıkıyor. İşte laminat temizliğinde zarar görebilecek alanlarda bu tetiği kısarsak kullanabiliyoruz. Bu yoksa ne yapacağız? Ben bunu yaparken sizlere gene söyleyeyim. Şuradan bir temizliğimize başlayalım. Hatta şu taraftan.
Şu anda en yüksek kademede, en yüksek kademede tutma sebebim şu anda bezim hala kuru. Biraz beklesem aslında daha iyi olur. Şimdi eğer sizde tetikte böyle kısma mekanizması yoksa buradaki buhar vermeyi siz kendiniz ara ara kısarak ileri geri yaptığınızda buharı belli bir seviyeye düşürmüş oluyorsunuz. Yani sürekli basılı tutmuyorsunuz ama kademe ayarınız varsa sürekli basılı tutabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar deterjanla temizlik yaptığımızda biz gözle görmüyoruz. İlk yaptığımız temizlikte bizlere çok böyle güzel bir temiz olmuş gibi gözüküyor. Yerlerde bir parlama oluyor. Böyle temizlik hissiyatı veriyor bizlere. Ama sonuçta bu bir kimyasal. Evinizde çocuğunuz olabilir, astım hastası, bronşit hastası olabilir veya farklı hastalık, rahatsızlıkları olabilir. Rahatsızlığı olmayan insanları da ilerleyen zamanlarda rahatsız edebilecek durumlar olabilir. Çünkü bu kimyasallar aslında temizlik yapmıyor, evimizi daha da kirletiyor. Bazı arkadaşlarımız bunun farkında, o yüzden bu tür cihazları kullanıyor. Biz uzunca zamandır zaten buharlı temizleyici kullanıyoruz. Evimizde kimyasal kullanmıyoruz ve bizim de zaten bir 6-7 aylık çocuğumuz var. Çocuğumuz da olduğu için şimdi bu cihazı daha çok kullanıyoruz arkadaşlar. Kimyasal kullanma taraftarı değiliz. Dediğim gibi ilk başta temizliğimizi yaptığımızda yüzeylerde çok temiz görünüyor. Lekeleri çıkarttığını görüyoruz. Ama aslında kimyasalın içerisindeki zararlı maddeleri de oraya bırakmış olduğumuz için temizlik değil, aslında evimizi daha da kimyasalla pisletmiş oluyoruz. Bu sebepten dolayı kullanmasanız, bu tür cihazları alabilme imkanınız varsa almanız daha iyi olur. Burada cihaz tavsiyem yok arkadaşlar. Siz kendi kullanımınıza göre, ihtiyacınıza göre hangi makineyi tercih ederseniz alırsanız sizin için iyi olur. Ben marka zaten önermiyorum. Çünkü bu reklama da giriyor biraz. Bizim elimizdeki cihazın da incelemesini yapmıştık ama biz memnunuz. Tabii cihazları araştırırken ne yapmanız gerektiğini de ben sizlere söylemiştim. Hem bu videoda hem önceki videolarımda da söylemiştim. Basınç seviyesi yüksek olsun. Siz eğer eviniz çok büyükse su tankıyla uğraşmak istemiyorsanız, yani sürekli su eklemek istemiyorsanız tank seviyesinin yüksek olanını alabilirsiniz. Kireçli su kullanmayın. Bunlardan bahsetmiştim. Mümkün olduğunca hazır su veya arıtılmış suyunuz varsa onları kullanabilirsiniz. Şimdi evi normal vileda ile temizlediğimizde zorluk aşamasından bahsedelim. Bu cihaz bizim mesela tankı üzerinde olmadığı için zorlama olmuyor. Yani bir ağırlık olmuyor. İleri geri gitmede falan da zorlanma olmuyor. Şimdi vileda ile temizlikte falan bazen zorlanıyoruz. Bakın burada koltuk altında temizlik yaparken altına, eğer koltuğunuzun altında bir açıklık varsa bu koltuk altlarını çok detaylı temizliklerde temizleyebiliyoruz. Ama bizim rutin günlük temizliklerimizde böyle bir cihaz varken alt kısmına, koltukların alt kısmına girerek oradaki tozları da çok kolaylıkla temizleyebiliyoruz. Şimdi benim Bezimin rengi beyaz değil. Keşke beyaz bir bezim olsaydı. Mikrofiber bir bezim olsaydı. Bu evdeki ben temiz zannettiğim evimde ne kadar pislik çıktığını sizlere göstermek istiyorum arkadaşlar. Şimdi ben evi aslında temizliyorum ama sizlere göstermek amacıyla tam detaylı temizlemiyorum. Bazı alanları es geçiyorum arkadaşlar. Şimdi burada soracağınız sorun. Şimdi ben burada ne yaptım? Son modda kullandım aslında. Mod ayarımızı kısmadım. Hiç kısmadan son ayarda kullandım. Burada buharı verdiği anda o verdiği alanda biraz ısınma oluyor, evet. Mikropları yakarak öldürüyor. Öldürdükten sonra zaten içerisindeki su da saf temiz su olduğu için buhar yöntemiyle de verdiği için mikrofiberin etkisiyle de oradaki tozları kabartarak alabiliyoruz arkadaşlar. Laminanta zarar benim son modda kullanmama rağmen laminatta zarar vermedi arkadaşlar. Eğer bir şüpheli durumunuz varsa dediğim gibi buradan kısarak kullanabiliyorum. Az bir buhar verebiliyor. Veya sizde bu mod yok. Aldığınız cihazda veya alacağınız cihazda bu yok. Ne yapacaksınız? Bastım, sürdüm. Bırakıyorum arkadaşlar bir müddet. Orayı ovalıyorum. Sonra tekrar devam ediyorum. Arada bir bırakıyorum. Bu şekilde devam ediyorum. Zaman zaman bırakıp sürüyorum. Şimdi buranın kurumasından bahsedelim. Bakın fark ettiyseniz hem temizlik yapıyorum hem üzerinde geziyorum. Buharlı olduğu için hani normal villadaki soğuk suyla yapmış olsaydım buranın kuruması havalandırmam gerekiyordu. Yaklaşık 15-20 dakika en az bir beklemem gerekiyordu. Buharlı olduğu için sürdüğümüz alanda çok kısa bir süre zaman sonrasında buhar uçuyor. Siz üzerinde dahi gezinseniz burada leke olmuyor. Tabii şimdi gezmeseniz daha iyi. Ben sizlere gösterebilmek için üzerinde gezindim ama gezmeseniz daha iyi. Yani en fazla kuruması 1-2 dakika içerisinde bitiyor arkadaşlar. Şu anda odamın kapıları kapalı, videoyu çektiğim için diğer tarafta çocuğumun sesi gelmemesi için kapıyı kapattım. Kapı açık, camlar açık bir şekilde bunu yaparsanız zaten göreceksiniz sürdüğünüz anda buhar uçup gittiği için sizde bir su birikmesi, yani orada suyun kalıntı yapması olmayacak. Bir de gelelim iz meselesine. Şimdi buraya sürdüğümüz zaman bazı villadalarda sürdüğümüzde sürme izi çıkıyor. Bu buharlı makinelerde bu olay olmuyor arkadaşlar. İz yapmıyor, leke yapmıyor. Çünkü siz sürdüğünüz zaman normalde villadada 5-10 kere geçmeniz gereken yeri bununla bir kere de geçmiş oluyorsunuz. Çünkü etkisi çok fazla. Buhar verdiği için buharla orayı kabartıyor. Üzerinden 1-2 kere geçmenizde zaten daha fazla işlem yapmanıza gerek yok. Ve şunu da denemenizi istiyorum. Benim elimde beyaz bir mikrofiber bez yoktu. Olsaydı sizlere göstereceğim. Temizlediğinizi zannettiğiniz evi aslında temizlememiş olduğunuzu bu cihazla anlayabiliyorsunuz. Birçok videolarda da var. Normal vilada ile bir temizlik yapın. Daha sonra buharlı temizleyiciyle temizlik yapın. Arkasından bakın arkadaşlar, çok ciddi bir şekilde vilada ile bir temizlik yapın. İsterseniz kimyasal da kullanın, temizleyin. Bu cihazla temizlediğinizde eğer beziniz de beyazsa, cihaza taktığınız bez de beyazsa Bununla yaptığınız zaman çıkan kiri gerçekten göreceksiniz. Evlerimiz kimyasallarla artık kirleniyor. Temizlediğimizi zannediyoruz ama artık biz evimizi kirletiyoruz. Bunun farkında olmamız gerekiyor. Dediğim gibi ben uzun zamandır bu şekilde kullanıyorum. Bir sıkıntısını görmedim. Bir de şunu söyleyeceğim. Bu cihazla temizlik yaptığınız zaman temizliğin kirlenme süresi de artıyor. Yani ileriye ötelemiş oluyorsunuz. Neden? Aslında bunu ben cam temizliğinde anlatacaktım ama bu laminatlarda da geçerli. Bu cihaz derinlemesine temizlik yaptığı için üzerine konulan, yani daha sonrasında evinize gelen toz parçacıklarını zemine yapışmasını önlüyor arkadaşlar. Çünkü orada hani kimyasalın bıraktığı bir pıhtılaşma var dedim ya, bu pütürlü yapı var dedim ya. Toz geldiğinde eğer siz kimyasalla temizlik yapıyorsanız oraya yapışıp kalıyor. Zaten bir dahaki temizliğinizde daha da zorluyor sizi. Bu oradaki pütürlü yapıyı kaldırdığı için böyle zaten kendinizde hissediyorsunuz bunun temizlik yaptığınız zaman bir kaygan bir zemin olmuş gibi oluyor. Toz geldiği zaman zemine yapışmadığı için siz normal süpürgeyle temizlik yaptığınızda bile o tozları yerinden silip süpürdüğünü görüyorsunuz. Yani silme ihtiyacını çok aza indirmiş oluyorsunuz. Sadece süpürgeyle arada bir temizlik yaptığınız zaman silme ihtiyacı en aza inmiş bir şekilde evinizdeki tozlardan kurtulmuş oluyorsunuz. Bakterileri tutmuyor üzerinde. Çok sağlıklı bir şekilde evinizin havasını da temizlemiş oluyorsunuz aslında. Toz uçuşmalarının önüne geçmiş oluyorsunuz. İlerleyen zamanlarda koltuk temizliğini de göstereceğim. Koltuk temizleme makinelerine gerek var mı yok mu hem onları da görmüş olursunuz. Bir elektrikli süpürge ve bir de buharlı temizleyiciyle koltuk temizlemesini göstereceğim. Kendi bulduğum bir yöntem var arkadaşlar. Onu göstermeye çalışacağım. Cam temizliklerinde çok güzel. Bunların ayrı ayrı başlıkları satılıyor. Her markanın farklı başlıkları var. Eğer cam temizleme aparatlarını falan bulursanız camlar da çok etkili. Camları normalde siz 2 haftada bir temizliyorsanız artık bir ayda bir temizlemeniz yeterli olabiliyor. Çünkü içerisindeki saf su kullanarak buharı da verdiğinizde dediğim gibi orada pütürlü yapı camda da kaldırdığı için camlar toz tutmuyor, leke tutmuyor. Kireç lekesi de olmadığı için çok da fazla iz yapmıyor arkadaşlar. Biliyorum video biraz uzun oldu. Detay isteyenler vardı. Ben o yüzden hem hızlı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Yüzeysel olarak da buraya süpürge yapmaya çalıştım arkadaşlar. Yani buharlı temizleyiciyle temizlemeye çalıştım. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Dediğim gibi eğer cihaz almayı düşünüyorsanız, buharlı temizleyici almayı düşünüyorsanız burada marka önemli değil. Marka anlatmıyorum arkadaşlar. Aldığınız makine çok dandik de değil. Kullanışlılık yönüne bakın. Cihazın tank kapasitesi sizin için ne kadar yeterli olacak? Benim 1,5 litreye yakın bir tank komple evimin temizliğini yapıyor. Bunun 1 litresi de olabilir, 2 litresi de olabilir. Hatta ayrılabilir gövdeden işinizi yaparken yapılabilen, tank dolumu yapılabilen cihazlar da var. Tank kapasitesine bakarsınız ama basınca mutlaka dikkat edin. 3-3,5 barın altında cihaz almayın. Eğer alırsanız belki yüzey temizliğinde çok fark etmezsiniz ama diğer alanların temizliğinde biraz zorlanabilirsiniz. Çünkü bu cihazı başlıklarını değiştirebiliyorsunuz veya bu şekliyle de kullandığınız zamanlar oluyor. Mesela ünitenin üzerinde temizlik yaparken ayrıyeten elinize bir bez alıp bu cihazın sadece püskürtme yöntemini kullanarak etrafta bulunan tozları itekleyip Oradaki kalıntı suyu da alabiliyorsunuz. Çok faydalı oluyor. Tozları falan yere atmış oluyor. Daha sonrasında bununla yapıyorsunuz. Arkadaşlar sorularınız varsa gene yorumlar kısmından bana sorarsanız ben gerekirse yeni bir video yapacağım bu şekilde. Gerekmiyorsa oradan cevap vermem yeterliyse oradan cevap vermeye çalışacağım. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Başka videoda görüşmek üzere. Lütfen bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Siz ne kadar beğenirseniz arkadaşlar ben de o şekilde daha çok sizlere faydalı olabilecek videolar çekmeye çalışıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.